Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız sayfa 65'ten başlayarak 70'e kadar birlikte yapacağız. Evet, örnek 3'te kalmışız. Aşağıdaki çokgenlerin kenar uzunluklarını cetvelle, açılarını açı ölçerle ölçünüz, sonuçları noktalı yerlere yazınız diye söylemiş. Evet, burada bir A, B, C, D, E beşgenini görüyorsunuz. Bunların sevgili öğrencilerim açılarını ölçtüğümüz zaman şöyle bakın 108 derece olarak hepsini buluyoruz. Sizler de güzelce yazın. 108 derece, 108 derece. Kenarlarını kırmızıyla yazalım. Kenarları da sevgili öğrencilerim 35 mm veya 3,5 santim diye yazabilirsiniz. Evet, 35 mm, 35 mm. Evet, AE'yi de yazalım. 35 mm. Şimdi sevgili öğrencilerim AB, bakın kenarların hepsi 35 mm olduğu için direkt yazıyorum. 35, 35, 35, 35. Çünkü bütün kenarlar eşit. Açıların hepsi aynı olduğu için 108 derece, 108 derece, 108 derece, 108 ve 108 derece olarak yazıyoruz. Buraya geldiğimizde bakın bu sevgili öğrencilerim düzgün çokgen olduğu için bütün kenar ve açılar eşit. Burası düzgün bir çokgen değil. K, L, M, N, O beşgeni düzgün bir çokgen değil. Kenarlarını ölçtüğüm zaman bakın şurası şöyle 90 derece. Şu altlar 90 derece. Buralar 90 derece. Şuralarda 135'er derece olarak çıkıyor. Kenarlarını ölçtüğüm zaman da sevgili öğrencilerim şurası 25 milim. Şurası 30 milim. Burası 35, yanlarına milimetre diye şöyle yazalım. Milimetre. Evet. NO burası da 30 milimetre. Yukarıya geldiğimizde burası da 25 milimetre olarak çıkıyor. Şöyle direkt yazıyorum. 25, 30, 35, NO 30. Yukarısı da OK'de 25 milimetre. Açıları da sevgili öğrencilerim 90 derece, L 135 derece, burası da 90 derece, 90 derece ve 135 derece olarak çıkıyor. Bunları da yazarsınız. Yani burada bunları yazma amacımız şu beşgenin düzgün bir çokgen olduğu, şunun da düzgün evet olmadığı. Bize öğretilmek istenen bu. Çünkü bütün iç açıları ve bakın kenarları eşit, düzgün çokgen, düzgün çokgen. Diğeri farklı farklı olduğu için düzgün bir çokgen değildir. Bakın burada da bilgi veriyor. Bütün kenar uzunlukları ve iç açıları ölçüleri eşit olan çokgene düzgün çokgen denir. Düzgün çokgenlerde kenar sayısına göre isimlendirilir ve okunur. Şimdi örnek 4'e geliyoruz. Aşağıdaki eşkenar, bakın eşkenar diye söylemiş. Zaten eşkenarsa bütün açıları nedir sevgili öğrencilerim? 60, 60, 60 derecedir. Düzgün çokgen olup olmadığı hakkında düşüncelerinizi paylaşınız. Evet. Şöyle yazalım.
Bütün açılar 60 ise bütün kenarları da ne olacak? Eşit olacak. Bütün açıları eşit. Hatta şöyle yazayım. Bütün açı ve kenarları eşit. Bütün açı ve kenarları eşit olduğu için evet düzgün çokgendir. Düzgün evet çokgendir diye böyle yazarsınız. Kare ve dikdörtgen çizim yaparak çizdiklerinin düzgün çokgen olup olmadığını inceleyin diye söylemiş. Hemen hızlıca yapıyorum. Bakın şöyle bütün kenarları eşit bir kare çiziyorum. Karenin bütün açıları ve kenarları eşit bu kare. Dikdörtgende biliyorsun karşılıklı kenarları eşit. Bunun da bütün açıları evet eşit 90 ama kenarları eşit olmadığı için şöyle yazalım. Dik dörtgen. Bunun da sevgili öğrencilerim bütün açı ve kenarları eşit olduğu için düzgün çokgen karemiz. Şöyle evet düzgün çokgen değil diye dikdörtgen ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Çünkü bakın şu kenarlar şu kenar eşit. Sadece karşılıklı kenarlar eşit. Bütün kenarlar eşit olmadığı için. Burada bir desen süslemesi yapılmış. Ayrıntılarını okursunuz. Önemli olan burada sevgili öğrencilerim İlkay'dan tek çeşit düzgün çokgen, Eren'den ise iki veya daha fazla çeşit çokgen istemiş. Yani biz İlkay'la yaparken ya üçgen ya kare, sadece tek tip kullanacağız. Mesela şöyle bakın karelerden ne yapabilirsiniz? Şekilleri oluşturabilirsiniz. Tek tip. Bu bir kare. Aynı şekilde şöyle ne yapıyorum? Karelerden şekiller oluşturabilirsiniz. Bakın yan yana bu şekilde tek tip sadece karelerden oluşturuyorum. Evet böyle ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Evet. Bunu bakın bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Veya sevgili öğrencilerim sadece üçgen oluşturabilirsiniz. Şöyle yapalım. Tek tip bakın. Üçgen. Evet. Sadece üçgen oluşturuyorum bakın. Şöyle ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Şöyle üçgen. Evet. Pardon, kaydı. Evet. Evet, şöyle bunları sonsuza kadar ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Evet, açıldı. Evet. Bunu da böyle devam ettirebilirsiniz. Bakın, yani tek tip sadece bu veya sadece bu. Çünkü bizden tek tip bakın İlkay'dan tek çeşit düzgün çokgen istemiş. Eren'e gelince bu ikisini ne yapabilirsiniz? Birleştirebilirsiniz. Mesela Silelim pardon, şöyle tam eşit olsun. Evet. Evet, yaptığınız diyelim şöyle bir kare. Evet. Karenin mesela üzerine ne yapabilirsiniz? Şöyle bir üçgen yapabilirsiniz. 2 veya daha fazla. Yine bakın ne yaptınız? Kare yaptınız. Evet. Karenin üstüne şöyle ne yaparsınız? Bunları bu şekilde kare ve üçgen olarak ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Evet. Bunu da bu şekilde ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Veya farklı şekiller yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Mesela dikdörtgen yaparsınız. Aynısı. Önemli bakın. Yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Düzgün çokgen demiş. Buna dikkat ediyorsunuz. Düzgün çokgen. Bakın. Tekrar açıyorum. Evet. Evet. Çok çeşitli. Evet. Düzgün çokgen olacak. Şimdi evet, dikdörtgen düzgün çokgen değildir. Yani şekilleri çoğaltabilirsiniz. Veya karenin şuralarına üçgenler ekleyebilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Şuralarına da şöyle ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Bunları şöyle artırabilirsiniz. Renklerini farklı yapabilirsiniz. Böyle devam ettirebilirsiniz. Önemli olan bakın bu birinci karede ikinci, yani farklı çokgenlerin olması. Bunları beşgenlerle altıgenlerle yapabilirsiniz. Zor olabilir. Mesela şöyle başlayıp bakın şöyle yaptığınızı düşünün. Birleştirdiğimizde ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, altıgen. Aynı şekilde bakın şöyle altıgenlerle ne yapabilirsiniz? Bunları çoğaltabilirsiniz. Şöyle. Evet. Bakın bu ne? Altıgen, altıgen diye şöyle devam ediyoruz. Evet. Bunların da içerilerine mesela ne yapabilirsiniz? Şöyle ikişer tane kare koyabilirsiniz. Şöyle. Şöyle zaten bakın yaptığınızda bunlar zaten bölüntü kare. Şöyle. Bakın ne oldu? İçlerinde de bakın iki tane kare kare üçgen üçgen gibi olmuş oldu. Böyle de şekiller oluşturabilirsiniz. Yani kare ve üçgenlerden oluştu. Şöyle bölersiniz. Bakın ne oldu? İki üçgen, iki kare, iki üçgen. Şöyle bölebilirsiniz bunları. Şöyle de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Evet, sayfa 66'yı tamamlayıp 67'ye geçiyorum. Bakın çember üzerinden kağıt keserek bir daire oluşturmuş. Daireyi aşağıdaki görsel sıraya takip dikkatli şekilde katlayın. Bakın bu şekilde katlama yapıldığında dairenin bütün kenarları eşit olduğu için şuradaki üçgenin kenarları da bakın ne oldu? Bütün kenarları eşit olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Yani üçgenin kenarları şöyle 3'er santim, 3 santim, 3 santim oldu. Açılarına geldiğinizde de eşit olduğu için şuralarda 60'ar derece ne olmuş oldu? Olmuş oldu. Elde ettiğiniz üçgenin kenarlarını ve açılarını ölçtük. Ölçtük. Hangi üçgeni yaptığınızı bulabildiniz. Tabii ki de bulduk. Bütün kenarlar ve açılar eşit olduğu için eşkenar üçgen ne yapmış olduk? Bulmuş olduk sevgili öğrencilerim. Evet, ölçme sonuçlarını arkadaşlarınıza tartışın diye söylüyor. Tüm kenarlar, bakın tüm kenarlar ve Tüm açılar eşit. Evet, o zaman bu üçgen ne oldu? Evet, düzgün çokgen oldu. Evet, düzgün çokgen elde edildi diye yazabilirsiniz. Evet, bize öğretmek istediği bu. Bütün kenarlar aynı, bütün açılar aynı. Ortaya çıkan üçgen eşkenar. Bütün kenar ve açılar eşit olduğu için biz de buna düzgün çokgen elde edildi diye söylüyoruz. Bak yine aynı şekilde bir çalışma yapılmış. Elde edilen çalışmanın da sevgili öğrencilerim bütün açılarını şu şekilde bakın 120. Şurası da 120. Şurası da 120. 120. Bakın bütün açılar ne oldu? 120. Bütün açıları 120. Kenarlara baktığımızda kenarların hepsi birer santim, birer santim, birer santim, birer santim, 1 santim ve 1 santim. Yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Ne oldu? Tüm açılar ve tüm kenarlar eşit. Altıgenin evet tüm açıları ve tüm kenarları eşit. Evet. Düzgün çokgen elde edildi. Yani düzgün altıgen diye de parantez içinde yazabilirsiniz. Çünkü kenarlarına göre isimlendiriliyor. Düzgün altıgen diye de ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Evet, gelelim sayfa 68'imize. Burayı okuyalım. Gelelim etkinlik 4'ümüze. Şimdi bize burada sevgili öğrencilerim anlatacak katlama yöntemiyle bakın katladığında şuradaki çizgiler şuraya ortaya çıktı. İşte bizler komşusu olmayan diğer köşeye giden şunlara ne diye söyleyeceğiz? Köşegen diye söyleyeceğiz. Bize öğretmek istenen şey bu sevgili öğrencilerim. Çizdiğimiz doğru parça bakın A'dan C'ye çizdik. Yani şu AC doğru parçasıyla sonra ne oldu sevgili öğrencilerim? Virgül. Bakın B'den de D'ye gitti değil mi? BD doğru parçası. İşte biz bu ikisine ne diye söylüyoruz artık? Köşegen diye söylüyoruz. Bakın bir köşeden komşu olmayan diğer köşeye giden doğru parçalarına bizler köşegen diye söylüyoruz. Evet. Bu çalışmayı diğer çokgenlerle de yapınız diye söylemiş. Yapalım sevgili öğrenciler. Mesela şöyle. Bakın. Biraz çirkin oldu. Tekrar düzeltelim. Şöyle eşit olsun. Şöyle. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 beşgen. Evet, bu beşgenin de bakın şu köşesinden ne yapıyorum? Komşu olmayan karşı köşe. Şu köşesinden komşu olmayan şu köşeye bakın. İki tane çizdim. Şimdi şuradan başlıyorum. Buradan karşıya. Bakın buradan da buraya geldim. Şimdi buradan da ne yapıyorum? Şuraya gidiyorum. Bakın ne oldu? 5 tane ne yapmış oldum? Köşegen elde etmiş oldum. Bakın 5 tane köşegen.
Evet. Diğer çokgenlerle de elde ettiğin doğru parçanın sayısı değişti. Evet, sayı değişti. Sayı değişti. Bakın dörtgende 4, 2 taneydi. Bakın 2 tane köşegen vardı. Beşgende ne oldu? 5 tane köşegen oldu. Şekle göre sayı değişir diye yazarsınız. Devam edelim. Çokgenlerde ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Evet, dördüncü etkinlikte dörtgene ait kaç köşegen bulduk? 2 tane bulduk. 2 tane ne yaptık? Köşegen bulduk. Sembolü gösterin ne demiştik? Bakın AC ile BD diye söylemişiz. AC ile BD doğru parçası. Köşegenleri gösterdik. Elde ettiğiniz sonuçları arkadaşlar sonuçları karşılaştırınız. Muhtemelen herkes aynı şeyi bulmuştur. Şimdi burada yine beşgen verilmiş. A noktasıyla aynı kenarlarda olan EB'ler verilmiş. Evet, gördük. Evet. Evet. A noktasından bu noktalara doğru parçalar bakın çizilebilir. Çizmişiz. AD ve AC yandaki beşgenin köşegenlerinden bazıları. Siz de devamını yapın diyor. Bakın E'den başlarız biz de şuradan şuraya. Buradan geliriz buraya. Şuradan da sevgili şuraya yaparak köşegenleri tamamlarız sevgili. Şimdi ismi verilen çokgenleri ve onlara ait olan köşegenleri çizerek aşağıdaki tabloyu doldurun diye söylemiş. Şimdi biz altıgenle başlayalım. Evet, şöyle bakın. Altıgen çiziyorum sizler için. Evet, buradan da şöyle çiziyorum. Evet, buradan da şöyle çiziyorum. Bir tane de şöyle çiziyorum. Evet, altıgen oluşturuyorum. Ne oldu? A, B, C, D, E ve F. Bakın ne yaptım? Altıgen oluşturmuş oldum. Bu altıgenin köşegenlerini istiyor. Şimdi buraya dikkat edelim. A'dan başlayalım. A'dan C'ye. Sonra A'dan D'ye. Sonra A'dan E'ye. Önce bunları bir yazalım. Evet. A'dan ne yaptık? C'ye geldik. A, C. Daha sonra A, D yaptık. Daha sonra da A, E yaptık. Bunu tamamladık. Devam ediyorum. Şimdi F'den başlıyorum. F'den B'ye gittim. F'den C'ye gittim. F'den D'ye gittim. Şimdi bunları yazalım. Evet. F, C yaptım bir tane. Evet. Daha sonra F, B yaptım. Sonra F'den D'ye gittim. 3 tane de buradan gittim. Yine devam ediyorum. Şimdi D'ye geldim. D'den B'ye gidiyorum bakın. D'den B'ye gittim. Başka? Evet, başka yok sevgilim. DB var. Evet, onu yazıyorum. DB bakın D'den B'ye gittim. Burası gidilmiş. Başka kalmadı. Devam ediyorum. Yine. Şimdi hangisi var? E'ye geldim. E'den C'ye gittim. E'den B'ye gittim. Şimdi bunları yazıyorum. E'den C'ye gittim. Sonra E'den bir de ne yaptım? B'ye gittim. Bakın ne oldu? 9 tane sevgili öğrencim ne oldu? Köşegen meydana geldi. Şimdi bizden beşgen çizmemizi istemiş. Şimdi dikkatle çiziyorum. Evet.
Evet, beşgenler çiziyorum şimdi. Evet, bu sefer bunları bakın direkt burada birleştiriyoruz. Evet, bu da bizim beşgenlerimiz. Bu da ne olsun? K, L, M, N ve O beşgenimiz olsun. Şimdi yine çizelim. Bakın. K'dan başlıyorum. K'dan M'ye 1. K'dan N'ye 2. Çiziyoruz bunları. Şimdi K'dan önce M'ye geldik. Evet. Daha sonra K'dan nereye geldik? N'ye geldik. Evet. Devam edelim. O'dan başlıyorum. O'dan L'ye gittim. O'dan M'ye gittim. Devam ediyorum. O'dan L'ye gittim. Evet. O'dan M'ye gittim. Bu da tamam. Başka var mı sevgili öğrencilerim? Bakın N ile L arası kaldı. N ile de N'yi tamamladım. Onu da yazalım son olarak. N, L veya L, N fark etmez. L, N tersten yazayım. Evet, ne oldu? Bakın burada da 5 tane köşegen elde edildi. Şimdi dörtgen sevgili öğrencilerim, bu çok kolay. Dörtgen mesela şöyle biraz yatık yapabiliriz. Şöyle yapayım. Şöyle olsun. Paralel olsun. Bir tane de şöyle yapayım. Evet, çizdim. Mesela burada ne olsun? P, R, S, T olsun. Evet, bunun köşegenleri bakın T'den bir tane R'ye gittim. P'den de S'ye geldim. İki tane var değil mi? O zaman P'den S'ye bir tane, T'den de R'ye. T, R. Burada iki tane var sevgili öğrencilerim. İki tane köşegen. Üçgen demiş. Çiziyorum üçgen. Bir tane şöyle. Bir tane de pardon karıştı. Şuradan şöyle. Evet, bakın buradan çizeceğim şöyle A, B, C olsun. Nereye çizersen bakın kenar komşu olmayan olmadığı için evet köşegeni ne yapıyorsunuz? Köşegen yoktur diye yazıyorsunuz. Devam. Köşegen olmayan çokgen hangisidir? Evet, üçgendir. Bu çokgenin neden köşegen olmadığını yazınız. Çünkü evet komşu olmayan evet köşesi yoktur diye söylüyoruz. Devam. Örnek 6'ya geldik. Verilen bilgileri doğru yanlış yapmamızı istemiş. B, C, D, E, F, H, A. B, C, D, E, F. Bakın H, A yedigeni şeklinde isimlendirir. Şimdi tekrar ediyorum bakın. Şöyle biraz alayım aşağıya doğru. B, C, D, E, bakın F, H ve A yedigeni şeklinde. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde yapılmış. Kenarları Evet, B, C, D, E, F, evet, E ve A. Evet, doğru. Böyle ne yapılabilir? İsimlendirilebilir. B, C, D, E, F. Bakın G'ye mi geldi diye bakayım. Gelmemiş. Buradan direkt köşelere H'ye, A'ya gelmiş. B, C, D, E, F, H, A yedigen şeklinde. Evet, doğru isimlendirilmiş. Yani hani sırada atlamadan bu şekilde buradan başlayarak sırayla ne yapılmış? Dönülmüş. Bunda bir sıkıntı yok sevgili öğrencilerim. Yedigenin köşegenlerinden biri C, G'dir. Bakın G köşe değildir. Bu yanlış sevgili öğrencilerim. Çünkü G noktası evet köşe değildir. Bizler ne yapıyoruz? Köşelere göre isimlendiriyoruz. Köşe değildir. Sadece şurada şuna baktım zaten. Arada yanlışlıkla G'yi işaretlemiştir diye. Hayır. Yedigenin iç açılarından biri A, B, C, B açısıdır. Bakın şurası A, B, C. Şurası evet doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet. Yedigenin 10 tane iç açısı var mıdır? Hayır. Bu yanlıştır. Yedigenin kaç tane sevgili öğrencilerim? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Yedigenin 7 tane iç açısı vardır. H, G, C. Bakın H, G. Bak G köşe olmadığı için bu yanlış sevgili öğrencilerim. G açı değil. G köşe değildir. Bir iç açı değildir. Yedigenin 7 tane nedir? Köşesi vardır. Evet doğrudur. 7 tane köşesi, 7 tane de kenarı vardır. FB yedigenin F bakalım. B evet şu nedir? Köşegenlerinden birisi. Evet doğrudur. Bakın karşıya gitmiş. 7 doğrudur. E, F yedigenin köşelerinden biridir. E nerede bakın? Şurada E evet F bakın. E, F yedigenin köşegenlerinden biri midir? Evet nedir sevgilerim? Yanlış. Çünkü kenardır. E, F nedir sevgili öğrencim? Kenardır. Köşegen değildir. Bunu düzeltmiş olalım sevgili öğrenciler. Evet burada bitirelim. Üçgenler açılarına göre üçgenleri bir sonraki dersimizde devam edelim inşallah sevgili öğrencilerim. Evet beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.